Ben öldüğüm gün, tabutum götürülürken, bu dünyayı özleyeceğimi asla düşünmemelisin. Gözyaşı dökme, ağıt yakma, benim için üzülme. Bir canavarın uçurumuna düşmüyorum. Cenazemi taşınırken gördüğünde ayrıldığım için ağlama, ayrılmıyorum. Ebedi aşka ulaşıyorum. Benim mezarımdan ayrılırken elveda deme. Unutma, mezar arkasındaki cennet için sadece bir perdedir. Beni sadece mezara inerken göreceksin. Şimdi beni yükselirken izle. Güneşin veya ayın batması nasıl bir son olabilir? Her şey bitti gibi görünür, güneş battı gibi görünür. Ama gerçekte bu bir şafaktır. Mezar seni hapsettiği zaman ruhun o zaman özgür kalacaktır. Bir tohumun hiç toprağa ekilip de yeni bir hayatla yükselmediğini gördün mü? O zaman neden insan adındaki tohumun yükseleceğinden kuşkulanıyorsun? Hiç kuyuya indirilen bir kovanın boş geri geldiğini gördün mü? Neden bir ruh için ağıt yakıyorsun? Yusuf gibi kuyudan geri gelecekken. Ağzını, kelimelerini ve ruhunu son kez kapatışın, zamansızlık ve mekansızlık dünyasına ait olacaktır.